Tüp bebekte bütün çalışmalar genetik tarama üzerine yoğunlaştı. Defalarca alınan başarısız tüp bebek denemelerinin ardından kaliteli embriyolar artık laboratuvar ortamında hazırlanıyor. İşte iki laboratuvar bebeğinin hikayesi.
Ravza ve Elif bebek laboratuvar bebekleri. Anne rahmine onlarca embriyo arasından seçilerek yerleştirildiler. Göktaş çifti 9 yıl sonra, Seri çifti de 6 yıl sonra bebeklerini kucaklarına alabildiler. Defalarca tüp bebek denediler bu süreçte. Ama onları yüzünü güldürense genetik tarama testi oldu. Anneden yumurta, babadan sperm alındı. Donduruldu. Ardından genetik taraması yapıldı. Sağlıklı embriyo annelere transfer edildi.
Bu bizim için mucize. 2 ay sonra transferi yapıldı bebeğin. Ve bebeğimiz biraz aceleci davrandı. 8 aylık geldi.
Tekrarlayan tüp bebek başarısızlıkları varsa, tekrarlayan düşükler varsa ya da işte anne yaşı ve anne yaşına bağlı olarak doğru embriyoların bulunup doğru embriyoların yerleştirilmesiyle başarılı olunabiliyor tüp bebekte.
Tüp bebekte genetik tarama İstanbul'da Türk ve yabancı uzmanlarla masaya yatırıldı.
Sağlıksız olan embriyo rahime tutunabilse bile daha sonra devam edemiyor ve düşükle sonlanıyor. İşte böyle düşmeyecek ve dünyaya gelecek bir Elif bebeği böylece dünyaya getirmiş olduk.
Hiçbir zaman umudumu kaybetmedim bu şekilde.
Baba ne diyecek?
Bizler tabii anneler daha manevi yönden daha fazla yıpranıyor bu süreçte. Babalar tabii maddi.
Bu yöntem yaygınlaştığında anne babalar ilk denemede bile bebek sahibi olabilecekler.
Bugün tüp bebek yapan bir insanın başarılı olma şansı 10 yıl önce tüp bebek yapan bir insana göre çok çok daha yüksek.
Amerika'da polisin dur ihtarına uymayan bir sürücünün hayatını kaçmaya çalıştığı polisler kurtardı. Yaşananlar sırasında polis aracının kamerası kayıttaydı.